Merkür, Güneş'e en yakın gezegen. Gündüzleri bir fırının içinden çok daha sıcak. 400 derece. Ancak geceleri Güneş'e bu kadar yakın olan bu gezegende her şey donuyor. Sıcaklığın bu kadar dengesiz olması atmosferinin olmamasının sonucu. Komşumuz Venüs, Dünya'ya en yakın gezegen. Ancak onda bir tuhaflık var. Tersine dönüyor. Ve ışığıyla bizi büyüleyen Ay. Bize oldukça yakın olan bu yerde yaşamdan hiç eser yok. Sadece yüzeyine çarpan cisimlerin oluşturduğu kraterler var. Kızıl gezegen Mars. Bir zamanlar daha yoğun miktarda atmosfere sahipti. Fakat gezegenin manyetik alanının yok olması sonucunda atmosferi güneşten gelen yüklü parçacıklara karşı koyamadı. İşte koruyucu meleğimiz Jüpiter. Güneş sistemindeki diğer tüm gezegenlerden daha kütleli. Bu kütlesi ona muhteşem bir çekim kuvveti sağlıyor ve bu sayede dünya dış uzaydan gelen tehlikelere karşı oldukça korunaklı bir yerde. Satürn göz alıcı halkalarıyla Güneş sistemindeki en farklı gezegen. Yoğunluğu o kadar düşük ki devasa bir suya düşseydi batmazdı.